Şöyle hesabını gösterdim.
Başlayın hadi.
Kulübümü de tanıtayım, şöyle yapalım.
Şöyle mebus devam. Katılmayı unutmayın.
Evet.
Katılın katılın.
Şimdi arkadaşlar Umut'u on K yapacağız. Bugün yapacağız. Bekle.
Kanalıma bakarsanız Burak paylaştı zaten kanalıma. dokuz bin üç yüz altmış bir kupayım. Ee, short videolarla bunları kasmaya çalışacağım işte. Part iki falan gelecek hepsi. Merak etmeyin, bugün yeni video attım. Tam şu an. İzlemeyi unutmayın onu.
Tamam. Sen yüksek karakter al. Ay yüksek.
Ee,
Edgar al istersen.
tamam evet. on kupa düşeriz. Tam Lulu. Lulu dört yüz doksan yedi kupa.
Ben hadi Edgar alayım. Alsam mı?
Alma alma be.
Tamam hadi.
Cross.
Ortaya bir bakayım.
Ee,
Oo, ortaya birisi kapmamız gerekiyor. Birimiz yakıncı alsın. Neyse tamam ben şey aldım, hadi hazır ver.
ne alak?
Tamam sen Luke al. Luke al.
Çift hesaplaşma mı oynayacağız?
Aynen.
Çift hesaplaşma ben Edgar alırım ama.
Çok iyi. Zaten onu diyorum ya.
Ben savaş topu zannettim.
Benim ekran kayıt da açık. Umut'un ekran kaydı da.
Ya şu an paylaştığımızda ikimiz de kendi kanallarımıza paylaşacağız. Arkadaşlar ikimize abone olmayı unutmayın.
Evet. Yük hızlıca kasıla kır kır. Sen kır, ben de birilerine sataşım ulti kasılayım. Onlar yük kasamasın. Sen sadece yük kır.
Tamam.
Ben bunlara sataşım ulti kasacağım.
Büyük bulamıyorum ki.
Hiper şarj falan kasacağım. Ben bunlara, bunlara huzur vermeyeceğim.
Bende hiper şarj var.
Al ya şu yükü çal çal. Umut Umut valla gel.
Hayır hayır Edgar var, Edgar var.
Yavaşlattım Primo'yu.
Öldüm ben. Edgar bana daldı. Kaç kaç.
Tam yükü aldım.
Kaç oğlum kaç. Edgar üstüne atlayacak.
Aha yavaşlattım.
Çabuk çabuk. Hayır kaç. Hadi be. Aga.
Ya mallık yaptın.
Neyse üçüncü olduk.
İleri atsaydım yo dördüncü.
Eksi yedi yedim ben.
Dur dur bekle. Bekle. Başla.
Dur bekle.
O star hediyesidir hadi inşallah. Vallahi star hediyesi. Videodan çıkarsa çıkar.
Hadi beş parmak. Ben beş parmak yaptım, efsanevi çıktı.
Çıkmadı ama. Rosa mı? Dur ya.
Rosa Rosa.
Seni sen bence Squeak al. Squeak.
Tamam.
Yukarıda.
Bu sence güzel mi? Yeni aldım.
İyi kostüm. Dur ben bir şey mi alsam?
Leon alma ya. Leon kötü.
Bibi'yle
Bir emin misin?
Hangi kostümü seçeyim?
Göster kostümleri. Ee, şu dur. Şu zombiyi seç ya.
altı seviyede yirmi rütbe yaptım. beş yüz kupa kasmak zor.
<laughs> Oğlum ben sab sabahları oyuna giriyorum ya. Arkadaşlar ben yeni video atmaya başlayacağım. Ronaldo editler nasıl? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Yukarıda iki yük. Bak bak bak.
Belleş.
Bak bak. Ben direkt şeye ortaya gideceğim. Sen bunları kır. Ben ortaya bir çakacağım.
Dur alt, arkanda Colt var. Arkanda Edgar var.
Ya tam da çakıyordum.
Dur ben şunları alayım, kaçacağım. <laughs>
Bu arada oyun canlı yayını açardım da kupa kasma canlı yayını şey e, benim iPhone olduğu için açılmıyor. Android'lerde açılıyor.
Ben arkadaşlar beni eğer çok abone yaparsanız, yüz abone elli abone yaparsanız gerçekten ben canlı yayınları full açacağım. Her akşam canlı yayın açarım. Yani siz yeter ki beni abone abone yapın. elli abone. Sadece elli. Burak, Burak'ın abone olanlar da bana abone olur inşallah.
İnşallah.
Yani abone olmayı unutmayın.
Umut sen de hocan çok kötü olacak.
Evet, gördüler. Benim bu ultim gelmedi ki.
Sonunda bir çakacağım uçacaklar. Hey.
Ah, ah, ah.
Aha beleş yük.
Oğlum benim yüküm yok.
Beleş yük. Yavaşladılar, ben kaçayım valla.
Yavaşlat, yavaşlattım ben onları.
Kaçayım ben. Çok iyi oldu.
Çok ya.
Hayır. Ama ya.
Neyse üçüncü olduk. Diyeceğim kupa gitmez inşallah.
Gitmedi.
Artı bir geldi.
Bana sıfır.
Artı bir geldi. Ben değiştireceğim ya. Hmm, ne alayım ben? Ama ben Rose alacağım ya.
Ben Barley alacağım. Barley'in yıldız gücü bilene var. Düşük girdik bu sefer.
Rose iyi. Yo benimki dört yüz kupa. Ne oluyor lan?
Deprem oluyor. Allah korusun.
Ee, işte bu.
Bak birisini vurdum mu benim dört yüz otuz canım geliyor.
Uy. İyiymiş.
Bak sana can da verebilirim aksesuarına. Bak bana şu an can geliyor. Bak bak bak. Al bana şu an can geldi. Bak.
O zaman beleşten.
Hayır, tam da can gelmişti. Can basacağım, bekle. Byron aslında iyi. Sen istediğin karakteri al, ben Byron. Hayır hadi ama kaç kaç. Kaç. Fake at, fake at, fake at.
O tamam şu an hiç fake.
Oğlum niye atamazsın? Sağ sol yap.
Oğlum fake.
Dur ben.
Oğlum fena kupa kaybediyoruz oğlum. on bin yapacağız diyerek.
Dur Byron. Sen istediğini yap. İstediğini al. Bekle.
Da ne oluyor? Çık şuradan. Ne alsam ya? Grif mi alsam? Dik.
Çok düşük girdik ya.
Bir şey olmaz.
Dur ben bari perli mi olsam? Dok. Ortaya gideceğim. Aksesuar basacağım. Gelene yiyeceğim. Tik gitmez ya. Niye tik aldın?
Uzaklaş, uzaktan adamları öldürürüm.
Oğlum üstüne Edgar atlasın.
<laughs> Nani yedik. Edgar yok Allah'tan.
Tamam aksesuar basıp ortaya. Sen istediğini yap.
<sighs> Takılayım ben öyle.
Hmm, iki saattir bir kutu kıramıyorum ya tikle.
Aa! Ulti bas. Tamam canlandım. Al yükü. Kaç. Aldım bir yük daha. Oğlum benim sayemde ne yaptım lan?
Dur dur ben gelen. Oy pem var pem.
Pembenin yanına gittim. Gittim. Lan ulti bastım.
İşte bu.
Öldüm ya. Dikkatim dağıldı ablam.
Bu ne?
Ablam yüzünden dikkatim dağıldı.
Hadi kaybetmeyelim.
On yüküm gitti ya. Kapı kapı.
Tak tak.
Umut desteğe gelsene.
Oğlum ben burada adam öldürüyorum.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Niye kaçıyorsun? Sonra al.
Oğlum ne kaçması, adam öldürüyoruz ya.
Çıldırma. Can verdim. Aksesuarım bitti.
Hayır be, arkadan da ulti.
Ah sıçtım. Ben şimdi iki yükle ne yapacağım? Kaç. Bari sona kalak. Sonda alma ihtimali var. Şöyle
İki saattir üç kişi.
ulti bas ulti bas. Tamam başla başla. Hayır hayır. Hadi Umut Umut Umut. Var bu var bu.